Bu bölümde string komutlarından split metodunu işleyeceğiz. Split metodunu kullanırken dizileri kullanmamız gerektiği için dizileri de kısaca değineceğiz. Fakat ileriki bölümlerde diziler konusu programlamada çok önemli bir yere sahip olduğu için ayrıntılı olarak ele alınacaktır. Split metoduyla dizileri bir arada kullanmamızın sebebi split'in doğasından kaynaklıdır. Split'in görevi belirtilen diziyi, daha doğrusu belirtilen cümleyi ya da string ifadeyi sizin belirttiğiniz bir ayracı kullanarak parçalayıp bir diziye yazmasıdır. Diziyle ilgili ve split ile ilgili bir örnek yaparak bu konuyu ayrıntılı olarak ele alacağız. Şimdi öncelikle formumuza label nesneleri çekerek yavaş yavaş nasıl bir program yazacağımızı sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar iki tane text box'a ihtiyacım olacak. Bu text box'lardan ad soyad bilgisini alacağım ve de birkaç cümle yazdıracağım. Bu cümlelerin içine girilen kelimeleri ayıracağım ve ayrıca girilen cümleleri ayıracağım. Ve bunları da birer birer listbox nesnelerinin içerisine yazdıracağım. Bunun için bana iki adet text box ve iki adet listbox gerekiyor. Öncelikle biz label'larımızı çekerek işlemlerimize başlayalım. Buraya da bir tane daha label çekiyorum. Ardından text box'larımı alacağım. Text box'larımı aldım. Ve her iki text box'ı da shift ile birlikte işaretleyip gerdirerek büyütüyorum. Ardından bu kısmında text özelliğini değiştirelim. Ad soyad diyelim. İkinci kısımda da cümlelerinizi giriniz diyeceğiz. Cümlelerinizi giriniz diyorum. Ve bu kısımlara da kelime ayracı diyorum. Kelime ayracı. Bu kısma da cümle ayracı diyorum. Bu kısımda cümlemde kullanılan kelimeleri liste halinde göreceğim. Bu kısımda da cümlelerimi liste halinde göreceğim. Bunun için iki adet listbox nesnesi çekiyorum. Birinci listbox. Ctrl C, Ctrl V tuş kombinasyonuyla kopyala yapıştır yapıp aynı nesneden farklı özellikte, farklı isimde bir tane daha elde edebilirsiniz. Ben şu an o şekilde yaptım. Ve iki adet de buton çekelim. İki ayrı işlev gerçekleştireceğimiz için iki ayrı buton kullanmak faydamız olacaktır. Bunlara da caption olarak text özelliğinden OK diyelim. Buna da OK diyelim. Evet arkadaşlar. Tasarımımızı hazırladık. Tekrar söylüyorum. Bu kısımdan ad soyad girdikten sonra metodumuzda parçalamayı yapacağız. Bu kısımdan da nokta nokta koyarak birkaç cümle belirteceğiz ve cümleleri ayrıştıracağız. Öncelikle birinci butonumuzu ad soyad ayrıcını yazmaya başlayalım. Dizilerin ne olduğundan kısaca bahsedeyim size. Diziler hemen hemen bütün programlama dillerinde bulunan aynı değişken tiplerinden oluşan birkaç elemanın birlikte yer aldığı bir grup veri kümesidir. Nasıl ki bir string değişken içerisinde farklı ayraçlarla birkaç cümle, birkaç veri, birkaç tip bulundurabilir. Şimdi ad soyad şeklinde ad ve soyad şeklinde ayrı ayrı iki tane string değişken tanımlıyorum. Ardından bir de dizi tanımlıyorum. Dizi şu şekilde tanımlanıyor arkadaşlar. Bir string dizi tanımlamak için değişkenin veri tipini yazdıktan sonra değişkenin ismiyle veri tipi arasına iki adet köşeli parantez koymanız gerekiyor. Bu bir artık dizi değişkenidir. Ad soyada hemen atamamızı yapalım. Ad soyad için textbox 1 nokta text diyorum ve textbox 1'in içerisine yazılan yazıyı ad soyad değişkenin içerisine aktarıyorum. Ardından S değişkeni bir diziydi. Bizim bu dizinin içerisine bir ayraç ile veriyi atamamız lazım. Ad soyad bilgisi girilirken genelde ad ile soyad arasına boşluk koyulur. Biz ad ve soyadı ayrıştırmak istiyorsak bu aradaki boşluk ifadesini kullanacağız. Ad soyad değişkenine gel, parçala. Neye göre parçala? Boşluk ifadesine göre. Bakın tek tırnakla bir karakter boşluk bırakıp tek tırnağı kapattım. Şimdi hemen bir if yazalım. Eğer Dizinin uzunluğu 1'e eşitse, yani boşluk bulunamadıysa ad eşittir S0. Yani dizinin ilk elemanına, daha doğrusu dizinin ilk elemanını ad değişkenine aktar. Ve messagebox nokta show ad diyorum, artı diyorum. Hanım, hanım, soyadınızı girin lütfen şeklinde bir ibare. Bakın arkadaşlar, eğer dizinin eleman sayısı 1 ise, ki ilk eleman sıfırdan başlar dizilerde, eğer dizinin eleman sayısı 1 ise dizinin ilk elemanını ad değişkenine atayacak ve ardından soyadın girilmediği ortaya çıkacak bu bölümde. Bir if daha yazalım. Soyadının da girildiği durumu ortaya çıkartalım. S'nin uzunluğu, yani değişkenin uzunluğu 2 ise, değişkenin eleman sayısı 2 ise ad eşittir S0, soyad eşittir S1 diyorum. Ve messagebox.show'la kullanıcıya nerede hata yaptığını veya göstermek istediğimiz bilgileri yazabiliriz. Ebru yazacağım ben örneğin. Ebru Hanım desin. Soyadınız budur desin. Artı koyuyorum arkadaşlar ve soyadı yazdırıyorum. Şuralara boşluk koyarsak ad ve soyad arasında da boşluk bırakacaktır. Ardından, hemen ardından bu if bloğunu da yazdık. Bir if daha yazalım. Dizimin uzunluğu 3 ise, iki tane boşluk bulunduysa, yani biz bu kısımda, split kısmında boşluk gördüğü her yerde ayırma işlemini yapsın dedik. Yani şöyle ki, hemen bir örnekle göstereyim ben size, daha iyi anlayacaksınızdır. Ben Ebru Aksoylu yazdığım zaman Ve Ebru Aksoylu'yu split metoduyla parçalara ayırdığım zaman şöyle bir durum ortaya çıkar. Örneğin S değişkeninin içerisinde Ebru Aksoylu yazsın. Ve ben de ardından S nokta split deyip bunu boşluk olarak belirttiğimi varsayıyorum ki aşağıdaki programda da o şekilde yaptık. Ve bunu da A değişkenine atarsam ne yapar? Ki bu A'nın da mutlaka bir dizi olması lazım. String A dizisi. Biz bu işlemi yaptığımız zaman A dizisi şu şekilde çalışır. A'nın birinci indeksine Ebru atanır. A'nın ikinci indeksine, ki indeksler sıfırdan başladığı için bu şekilde numaralandırır, Aksoylu'yu atar. Eğer ben buraya Ebru Aksoylu Yeşilova yazsaydım, A'nın üçüncü indeksi, yani A'nın 2 numaralı indeksi de Yeşilova olacaktı. Tam olarak yaptığı işlem şudur. Split metodu der ki, S string ifadesinin içerisine bak ve içerisinde boşluk ifadesini gördüğün ya da bu kısma eğer nokta dersem noktayı gördüğü yerleri alır. Ya da eşittir dersem ya da noktalı virgül dersem bunu gördüğü noktaları varsayar. Boşluk gördüğü yerleri ayraç olarak kullanıp bu string'i parçalar. Ebru'yu alır, boşluk gördü, Ebru'yu 1'e yazar. Aksoylu'yu alır, boşluk gördü, Aksoylu'yu 2'ye yazar. Aksoylu'yu aldı, boşluk gördü, Yeşilova'yı da 3'e yazar. Split metodu ve diziler bu şekilde çalışır arkadaşlar. Kaldığımız yere geri dönelim isterseniz. Dizinin eleman sayısı 3 olması durumunda ne yapacaktık? Ad değişkenine her ihtimalde S'nin 0. indeksini atacağız. Yani adı atamasını yapacağız. Ve boşluk bırakacağız. Artı diyeceğiz. S1. Bu kısımda ben ad değişkeninin içerisine hem adı hem soyadı atamış oldum. İkinci durumda ne yapmam gerekir? İkinci durumda şunu yapmam gerekir arkadaşlar. Ki burada bir hata verdi, bakıyorum.
Bu kısımda noktalı virgül kullanmışız yanlışlıkla. Noktalı virgülü siliyorum. Evet, doğruladı, kabul etti. Soyadı da ikinci indekse atıyorum. Yani burada tam olarak durum şudur. Eğer bir insanın ismi 3 haneli ise, daha doğrusu ad soyad kısmına yazılan yazı eğer 3 tane ise burada birinci ve ikinci ad olayı vardır. Yani kişinin ikinci ismi vardır manasına geliyor. Ki biz programlamada bu şekilde belirtiyoruz. İşin kod kısmında bu şekilde düşünüyoruz. Fakat iki soyadını da kullanan insanlar da var. Biz bu durumu kullanacağız. Bunu da düzeltelim. Soyad değişkenine S2'ye atayacaktık. Noktalı virgülümü koydum. Ve ardından bir message box içerisinde messagebox.show diyorum. Hemen adımı yazdırayım. Ardından hanım, soyadınız soyad desin. Bu kısımda da bir insanın çift isimli olması durumunu kontrol ettirmiş olduk. Ve parçalama işlemlerimizi tamamlattık. İkinci durumda ne yapacaktık? Cümlelerinizi giriniz dedik. Ama önce birinci durumu test edelim. Start diyorum. Listbox'larla işlem yaptırmadık. Bunu ikinci kısımda cümle girdirirken yaptıracağız. Ad soyad Ebru Aksoylu diyorum. Pardon. Bunu aldık. OK dedik. Ebru Hanım, soyadınız Aksoylu dedi. Peki benim iki ismim olduğunu varsayın. Ebru Ayça Aksoylu. OK diyorum. Ebru Ayça Hanım, soyadınız Aksoylu dedi. Yani burada 3 tane isim olması durumunda, daha doğrusu ad soyad hanesine boşlukla 3 tane arka arkaya kelime yazıldığında ilk iki kelimeyi kişinin birinci adı ve ikinci adı olarak kabul edip üçüncü kelimeyi ise kişinin soyadı olarak kabul etmesini sağladık. Split metoduyla boşluk gördüğü her yerde kodlarımız bunu parçalayıp yazdı. Bu kısmı kapatıyorum.
Yeterince anlaşılmıştır diye umuyorum. Ve cümle parçalama kısmına başlıyorum. Bunun için ikinci OK tuşumuzu kullanacağız. Click yapıldığında çalışacak kodlarımız. String cümle diye bir değişken tanımlıyorum. Ardından string yine s ismini verelim bunun. Bu da bizim değerleri parçalatıp yazdıracağımız dizi değişkenidir. Ve integer i şeklinde bir tanımlama yapıyorum. Aslında bunu tanımlamasam da olur çünkü for döngüsünün içerisinde ben bunu tanımlayacağım. Cümleye hemen atamamı gerçekleştireyim. Textbox 2 nokta text diyeceğim. Pardon, yanlış oldu. Textbox 2 nokta text. İkinci textbox'a, yani şu textbox'a yazılan veriyi alıp cümle değişkenine atacak. Ardından dizi değişkenime atamamı yapacağım. Cümle nokta split diyorum ve boşluk diyorum. Boşlukların her birini kelime olarak kabul ettireceğim. Bu kısımda kelimeleri buluyoruz. Ve kelimelerin sayısını da isterseniz ortaya çıkaralım. Message box nokta show diyorum. S nokta length, ki bu dizinin uzunluğudur. Dizide kaç eleman olduğunu belirtir. To string'de de string bir ifadeyi çeviriyorum. Artı diyorum. Cümle yazdınız. Evet, burada kişinin kaç cümle yazdığını ortaya çıkartıyorum. Pardon. Kaç kelime yazdığını ortaya çıkartıyoruz. Bir for döngüsü açalım. For döngüsünü açtığımda tab tuşuna iki kez bastığım zaman bana şablonu atıyor. S'nin uzunluğunu ele alıyorum. Eğer benim i değişkenim S'nin, yani dizinin uzunluğundan küçükse her seferinde listbox'ın itemlarına ekle diyorum ve S'nin i'inci, daha doğrusu döngünün içerisindeki sayacın sayısında indeksi atama yapıyorum ve ardından S'yi de parçalattırıyorum. Cümle nokta split. Tırnak açtım. Noktayla parçalasın. Noktayla parçalatmamın sebebi cümleleri bulmak arkadaşlar. Bu kısma da cümleleri buluyoruz diyorum.
Ve message box nokta show deyip s nokta length string diyorum. Ve ardından artıyla cümle yazdınız diyorum. Evet arkadaşlar, bir for döngüsü daha açalım. For döngümü açtım. For döngüsünün içerisinde S'nin uzunluğuna kadar yine sayma işlemini yapsın. Ve listbox 2'nin itemlarına ekle desin. S'nin i'inci satır. Aslında bunu yaparken şöyle bir şeyi gözden kaçırmış olabiliriz. Burada şunları silelim. Çünkü bu for döngüsünün dışında gerçekleşmesi gereken bir olay. Listbox'ın itemlarına ekleme işini yapacak. Ardından ayrı bir komut kümesi içerisinde S'yi noktalara göre ayırdık ve for döngüsüne yeniden diziyi sokup cümleleri ayrıştırmış olacağız. Evet, işin kodlama kısmı bittiğine göre uygulamamızı başlatabiliriz. Start diyorum. Uygulama başlatıldı. Ben Ebru Aksoylu, Videmy'de eğitmen olarak çalışıyorum dedim. OK tuşuna bastığımda bana 7 kelime yazdığımı belirtti. Az sonra bakacağız 7 kelime mi yazmışım hakikaten. Tamam dedim. 3 cümle yazdınız dedi bana. 3 cümle mi yazdım? Hayır, 3 cümle yazmadım aslında. Tamam diyelim. Nerede hata yaptığımı bulalım. 7 kelime mi yazmışım hakikaten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 kelime yazmışım. Şuradan ben kısmını sildim galiba. Tekrar okey diyelim. 7 kelime yazdınız, 3 kelime, 3 cümle yazdınız diye. Evet, 7 kelime yazdım doğru. 3 cümle mi yazdım? Bakıyorum. Birinci noktayı almış. İkinci noktayı da almış. Bir de boşluğu cümle olarak almış. Bunun sebebini inceleyelim.
Evet, burada dönüş sayısını -1 olarak belirtelim. Bakalım bu kez doğru sonuç verecek mi? Ben Ebru Aksoylu, Videmy'de eğitmen olarak çalışıyorum şeklinde cümlemi yazdım. OK dedim. 6 kelime yazdınız. 3 cümle yazdınız dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kelimeleri doğru sayıda verdi. Cümle olarak 2 cümle yazdınız demiştik. Şu şekilde yapalım. Nerede hata yaptığımızı bulamadık yine. Ben Ebru Aksoylu, Videmy'de eğitmen olarak çalışıyorum. OK dedim. 6 kelime yazdınız, 3 cümle yazdınız. Evet arkadaşlar, buradaki sorunu anladık. Noktadan sonraki her karakteri de bir dizi sayısı olarak kabul ettiği için burada bunu -1 yazmak yerine şu kısmı düzeltelim. Aslında s.length -1 şeklinde build izlesek daha doğru olacaktı. Start diyelim. Tekrar yazalım. Ebru Aksoylu, Videmy'de eğitmenim dedim. OK tuşuna bastıktan sonra 3 kelime yazdınız, 2 cümle yazdınız şeklinde kelimeleri ve cümleleri birbirinden ayırmış olduk.